Merhaba. Bu matematik hapı videosunda sekizer saymayı öğreneceğiz. Nasıl sekizer saymayı daha kolay yapabiliriz? Bunu öğreneceğiz. Sekizer sayarken elbette sekizden başlıyoruz saymaya. Birinci adımda sekiz derken aslında bir onluk söylemiyoruz. Buna da lütfen dikkat edelim. Şimdi ikinci adımda onluğum sıfırdı önceden birinci adımda. İkinci adımda onluğum bir oldu. Birliğim altı oldu. İki geri geldik. Sonraki adımda onluğum bir artıyor. yirmi. Birlik altıydı. iki düşüyor. yirmi dört. Üçüncü, pardon, dördüncü adımda onluğum bir artıyor. otuz. Birliğim dörttü. iki düşüyor. otuz iki. Sonraki adımda onluğumuz bir artıyor. kırk. Ve birliğimiz iki düşüyor. kırk. Bu sekiz artacak demek. kırktı. kırk sekiz olacak. Bunu hemen yapabiliriz ki burada da hani onluk bir artmıyor. Ve tekrar sekizden geriye saymaya, onlukları bir arttırmaya devam ediyoruz. dört onluğumuz beş onluk oldu. sekiz, iki geri geldi. elli altı. Sonraki adımda onluğumuz bir arttı. Birliğimiz iki düştü. altmış dört. Sonraki adımda ne olacak? altmış dört demiştim. yetmiş iki. Ve son adımda seksen. Lütfen dikkat edin şimdi. sekizden başlıyoruz. Birler basamağım iki, iki, iki düşüyor her adımda sıfıra kadar. Onlar basamağım sıfırdan başladı. bir, iki, üç, dört diye geldi. kırktan sonra kırk sekiz diyoruz. kırk sekiz daha kırk sekiz. Sonrasında yine kuralımız devam ediyor. Onlar basamağımız her seferinde bir artıyor. Birler basamağımız da her seferinde iki şer geri gelmeye devam ediyor. Bu kadar. Kolay gelsin.